Bir zamanlar sarsılmaz görünen Osmanlı, Yıldırım Bayezid'in esaretiyle tahtsız, ordusuz, umutsuz kalmıştı. Fetret devri yalnızca bir taht mücadelesi değil, bir milletin hafızasında derin bir yara, bir belirsizlik çağının adıdır. Ama karanlığın içinden sabırla ve akılla yükselen bir isim vardı: Çelebi Mehmet. Ne büyük zaferlerin gölgesinde yetişmişti, ne de huzurlu bir sarayda. O, çadırda düşünen bir gençti önce, sonra savaş meydanlarında yaralı ama dimdik bir komutan. Ve sonunda paramparça olmuş bir coğrafyayı yeniden bir araya getiren bir devlet adamı oldu. Birbirinden kopmuş şehirleri birleştirdi, yıkılmış köprüleri onardı. Adaletin sesi medreselerde yeniden yankılandı, esnafla el sıkışan bir padişahın varlığı halkın kalbini ısıttı. Divan-ı Hümayun yeniden toplandı, ordu hilal düzeninde saf tuttu. Ve Osmanlı, Fetret'in ardından ilk kez bu kadar güçlü ve bu kadar vakur görünüyordu. Şimdi göğe doğru yükselen bu sancak, sadece bir zaferin değil, bir uyanışın simgesi. Bu sancak, Çelebi Mehmet'le yeniden doğan bir imparatorluğun, sarsılmaz bir iradenin, bir milletin küllerinden dirilişinin adıdır.